Bir gönül mevzusu vardı da onun için bu bölüm toplanmış bulunmaktayız.
Yes?
Hayda.
Sanki babasını öldürmüşüm ha, silah çekiyor amına.
Bu nasıl bir tip amına koyayım?
Well, I'm sorry I did.
Linton?
I'll go see.
Gidip bakayım.
Göt verene bak, bizi bu sokacak.
Holler for you.
Sizi soruyorlar. E, dur bakayım. Oy, senin canını yerim ya.
Hello, Arthur.
Oğlum şunun güzelliğine bakar mısın ya? Yenge de erik gibiymiş ha. Kütür kütür.
You've been made a widow and come here looking for me, is that it?
<laughs> Buraya geliyorsun ve beni arıyorsun.
No, ain't like that, Arthur.
Oh, okay.
Nasıl yanlış anladım ya? Vallahi Jamie Mamie hiç uğraşamam.
I always liked Jamie, at least compared to the rest.
Ben de beni göresin geldi diye bir mektup attın sandım. Yardım etmek istemezsen anlarım ama ama sık sık seni düşünüyorum.
Understand if you don't want to help me, but, but I think of you often.
Hayda, gönül çelen. Neyse yardım edeceğim ya.
I'll owe you.
Sana borcum olsun. Kalbimi kırdıktan sonra mı? Bana zaten borçlusun. Bana bir ömür borçlusun. Şimdi kapıda da iki tane pat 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 atıyormuşum değil mi? Bu oyun YouTube'da nasıl izlenmiyor ben anlamadım. Aa kurt baksana abi, yolda giderken kurt saldırıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Düşeceğim şimdi. At beni atacak sırtından. Ben başıma geleceği ben biliyorum oğlum. Senin gibi atın da Allah belasını versin. Ben burada kurtlarla boğuşuyorum. Hele Allah aşkına şu suratımın haline bakın ya. Ne oluyor lan burada? Ateş mateş yakmışsınız. Açın elinizi de Allah'a yalvarın. Buranın reisi kim?
I speak to...
Arthur?
Hello, son.
E ben ama amına koyayım. Tanımadım mı beni?
Your sister is very worried.
Ablan çok endişeli ve hala çok güzel.
The boy has chosen a path, sir.
Ablası konuşmak istiyor.
His sister just wants
Bak abla kardeş arasında, hatta şu anda da abi kardeş arasına giriyorsun. Oğlum bak ikinizi de gebertirim bak orada ha. Ulan siz deli gibi gitmişsiniz, aynı kıyafeti giymişsiniz.
What path have you chosen, sir?
Teletabi gibi. Bir daha uyarmayacağım.
Not let me speak to the boy.
Çocuğu bırakın, çocukla konuşayım. Amına koyarım seni. Bak altta da yazıyor amına kodumun delisi. He? He?
That's enough, Arthur!
Sus lan. Giydiğin kıyafete bak deli gibi.
You're better than this. What?
Oğlum uyduruyorlar onlar, seni koparıyorlar, böbreğini keser satarlar la.
We'll think about paradise. Now let me speak to the boy.
Kalk ablana gideceğiz hadi.
You're a sad man, Arthur. You're a real sad man.
Acınacak durumda mıyım?
Sure, but come on.
Oğlum bak sıçarım ağzına.
Not a chance!
Ulan ablan olmasaydı ben seni gelirdi şey yapar mıydım? Bir dakika abi. İpim nerede? İpimle kuşağım.
Leave me alone, Arthur!
İpimle kuşağım. Gel buraya. Artık yaşamak istemiyorum.
Kid, calm down.
Oo, bunu kafaya iyice yıkamışlar oğlum. Silahı çek amına kodumun. Çek artık şu silahı. Amına.
Now calm down.
<laughs> Biz de böyle yani. Çek emaneti.
Let's go see your sister.
Tak. Ablanın yanına hadi.
Okay.
Çocuk amına koyayım. Bir de ya, yolumu buldum bilmem ne diyor.
We on one another again?
Peri'yle aranız tekrar düzelecek mi? Ben de onun için kurtardım seni şimdi yani ya, yalandan bir şey çıkmaz şimdi.
A long time ago, son. Kill yourself.
Yalnız ablanı diyorum.
You know, you taught me how to ride a horse.
Ablan da pek güzelleşmiş. Her zaman güzeldi. Her zaman güzeldi de.
Too well, apparently.
Bayağı bir serpilmiş yani.
Slow?
Boyu falan uzamış.
Really? Fall for that?
Biraz daha hoş olmuş.
They're deep.
Ha, para verdin mi lan onlara?
Of course I did.
Verdim diyor.
They rely on charitable...
Ho, salak.
Come on.
I just wanted to believe.
Salak amına koyayım ya.
Guess that's dead in the water.
Oğlum biz de istedik. Biz de çok şey istedik.
With the turtle.
Ablanla evlenmek istedik.
Shut up.
Baban izin vermedi.
Şimdi arkasından konuşmak istemiyorum ölmüş gitmiş adamın ama senin de baban iyi bir adam da değildi yani.
All Father kept telling me was, you won't amount to anything. You're not enough of a man.
Onun hakkında böyle konuşma.
That.
What do you want me to say, Jamie?
Sikerim lan. İstediğim gibi konuşurum. Bana vermedi o kızı.
Good father?
Bak ne hallere düştük.
Nice man.
Kanun kaçağı oldum ben. Onun için düştüm bu hallere.
You won't be happy I saw you.
İşinize bakın lan. Karımın yanına geldim. Bu benim kayınçom. Vallahi biraz gerginim ya. Ablanı çok seviyordum oğlum ben. Ablanı çok seviyordum. Ablan. Jamie aramızı yapar mısın lan? Ha? Bana bu kardeşliği yapar mısın lan? Doğru söyle. Şşş.
Make it quick or I might run off again.
Çabuk ol. Yoksa tekrar kaçarım. Jamie sikerim dalağını. Yemin ediyorum elini kolunu bağlarım. Gel buraya.
Jamie! Come home, please.
Bahaneyle ben de gidip sarılsam ya lan.
You...
Abi şunun güzelliğine bakar mısın?
Father's been very sad.
Gerçekten çok iyi çizmişler.
Father wouldn't know sadness if it died in his bed.
Yani Sedi bir bu iki. Ya da bu bir Sedi iki de olabilir.
Arthur, thank you.
Arthur diyen ağzını yerim.
Thank you.
Geri dönsen ya. He? Bana geri dönsen ya. Ya oğlum o büyüdü artık. Gider ya. Bir trenden yolculuk da yapar anasını satayım. Sen hiç değişmeyeceksin.
Oh, you'll never change. I know that.
Ananın amı ama yani. Bu kadar yaptığım şeyden sonra adamın suratına denir mi lan bu? Hiç değişmeyeceksin diyor. Ya sikti belamızı kanka ya. Ya insan bir sarılır, bir öper, bir koklar. Bir mendil verir de der ki ben bunu sürekli göğsümde gezdiriyordum. Bu mendile benim kokum sindi. Beni özlediğinde yaparsın falan diye. Yani öyle pis anlamda demiyorum oğlum. Güzel anlamda yani. Sevdalık gibisinden.
Feel like the luckiest man alive and feel like a fool.
Yaşayan en şanslı adam gibi hissediyorum ve bir yandan da aptal gibi hissediyorum. Evet, şu an aptal gibiyiz.
That woman confuses me and plays me for a fiddle like no one else alive.
Bir kadın aklımı karıştırıyor ve beni dünyadaki hiç kimsenin oynatamadığı kadar parmağında oynatıyor.
I trust I will not make a god-awful fool of myself once more, but somehow I imagine I
Kendimi bir daha aptal durumuna düşürmeyeceğime söz veriyorum ama sikeyim ya, böyle iş mi olur? Bir şekilde yine o aptal olacağım. Oğlum bizim gönlümüzde şu sevda olduktan sonra tabii o aptallığa devam ederiz. Ama günün sonunda böyle ayağa kalkıp bir kendimize gerekiyorsa bir iki tokat atıp kendine gel lan deyip bir silkinip ayağa kalkmamız lazım. Aşk meşk sevgi yalan bu işte <laughs> falan öyle bir şey demiyorum da yani. Her şey mantık çerçevesinde. Her şey mantık çerçevesinde. Çok seviyorum, onun için ölürüm bilmem ne falan. Aa salak yerine koydu. Aa gö- kendiniz gördünüz yani. Neyse yani bu aşk meşk mevzu işleri birazcık sıkıntılı mevzular ama kendinizi aptal yerine de koydurmayın yani. Eğer ki bu videoyu bu kısmını izleyen varsa
Can I hold you a second, mister?
ne bileyim ya işte zor meseleler. Kederli gözleriniz var dostum. Üzücü bir şeyler görmüşsünüz gibi. Üzücü bir şeyler görmedim. Üzücü bir şeylerin bizzat kendisiyim yani ben. Dayımın oğlu ben gidiyorum. Var mı bir isteğin? Para vereyim mi?
Evening.
Sana da kanka. Neyse arkadaşlar bu bölümde böyle bir bölümdü. Yani demek istediğim sevmek, sevilmek tabii ki elbette ki güzel şeyler ama bir mantığın çerçevesinde de olması lazım. Bak elin kızı geldi. Arthur dedi senden başka kimsem yoktu bilmem ne dedi. Bak onun için hayatımızı tehlikeye attık. Adam öldürdük. Ama günün sonunda ne oldu? O tren garında abi.
Böyle bir mendil vermek yerine, şöyle bir yanağımıza bir buse kondurmak yerine, teşekkür edip bir elimizi sıkmak yerine ne dedi? Tanrı aşkına hiç değişmeyeceksin sen Arthur dedi. Burnundan konuştu. Siktir oldu gitti. Bu mu yani? Aşk bu değil. Sevda da bu değil. Bu birazcık aptallık yani. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.